Diyor. Hadi AHSEN.
Merhaba arkadaşlar, bugün parktayız yine.
Evet. AHSEN böyle çıkıyor.
Annemin yaptığını
Bak bak bak.
Arkadaşlar ben az önce böyle bir düştüm.
<laughs> Şimdi AHSEN tersten geliyor. AHSEN. Aa, AHSEN geldi ya.
Hem de ters ters.
Evet, hem de ters kaydı. İlknur AHSEN geliyor. İlknur AHSEN geliyor.
Aslan geliyor.
AHSEN geliyor.
Arkadaşlar biz hiç kaydıraktan da tırmanabiliyoruz. Abla bekle. Aslan geldi abla. Tamam.
Tamam.
Şimdi numaralarım bittiğine göre ayakkabımızı çıkartıyoruz. Ve
Hadi AHSEN. Hadi. Hadi. AHSEN nerede ya? Hiç gözükmüyor bile. Ay buradaymış ya. <laughs> Kaydı.
Acayip gel.
Aa, geliyor geliyor AHSEN geliyor. Geliyor geliyor. Geliyor bu kız. Bu kız geliyor. Geliyor. <laughs>
Bakın şimdi.
Bakalım hem buradan AHSEN'e hem İlknur'u görelim. AHSEN çıkmadan kaydı. Evet. İlknur da çıkıyor. Bak Ayşe'ne. AHSEN bak. Bak AHSEN nasıl çıkıyor. AHSEN yeşil kaydıraktan da çıksana.
Ben bundan kayamıyorum.
Tamam, bundan kay öyle. Kayacak mı?
Yapacağım.
Kaydı. Hadi gel yeşiline git.
Tamam.
Tamam AHSEN şimdi.
Arkadaşlar şimdi bir şey yapacağım. Bakın.
İlknur AHSEN yeşil kaydıraktan çıkacak. Bakalım çıkabilecek mi? Hadi AHSEN. Aa, AHSEN çıkamadı. <laughs>
Ama yeter çıkacağım.
Ama neden çıkamadın AHSEN? Yeniden mi çıkacaksın? İlknur bir önden sen çıksana, AHSEN'e göster. AHSEN çıkamadı.
Arkadaşlar çık. Arkan çık. Toplamdan çık toplamdan.
<laughs> Hayır hayır, dur ablan çıksın sonra sen. Bak abla sana göstersin.
Evet arkadaşlar ben geleceğim.
Sen de AHSEN'in arkasından çık. Ben AHSEN arkandayım.
Arkandayım.
Kayacak şimdi geberteceğim.
<laughs> Yok bir şey olmaz.
<laughs>
<laughs> Kay kay. Kay İlknur, İlknur kay, İlknur kay. Bırak kendini kay. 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 Kızım ne korkuyorsun? Kızım kaysana. <laughs> Hasan çıkamadı. Hasan bugün hiç formunda değil.
Hasan çık.
Hadi Hasan yapabilirsin.
Hadi Hasan'a gayret.
Hadi hadi.
Hadi gayret.
Hadi. Ama geçen çıkıyordun Hasan.
Hadi gayret.
Hasan bırakacağım.
Anne ayaklarıyla yapmadığı için oluyor.
Hadi hadi. Kay kay kay. Kay ayaklarını yatır.
Gel tutuyorum ben seni.
Yatır. Kay. <laughs>
Hadi çık çık.
Çık çık hava çıksın.
Çık Hasan bir çık. Bak şimdi bana bak. Bak.
İlknur Hasan arkanda.
Gel Hasan.
Bence gücü bitiyor.
Ayaklarınla yap. Ayaklarını.
Ayaklarını yap, ayaklarını. Ha. Ha, ha, ha.
Gel.
Ha, hadi Hasan. Hadi. Hadi ve çıktı. Hadi gel burada oturun, görüşürüz yapalım. Hasan sen de mavi kaydırakta otur, Hava da burada otursun.
Bir şey gösterecektim.
Ne?
Ben bir şey gösterecektim.
Ne gösterecektin? Hadi kay. Ne göstereceksin? Hadi göster.
Gelin arkadaşlar. Şimdi sizinle gelin. Salıncaklara gidiyoruz.
Dur.
Abone olmayı, ziline basmayı ve like atmayı unutmayın.